Buraya iki şapkamla katıldım. Hem firmam adına hem de kurumum adına. Firmamız da çikolata fabrikası. Gerçekten WORLDEF'in Antalya'da düzenlemiş olduğu bu etkinlik çok başarılı. Çünkü hem tatil hem de burada iş yapabiliyoruz. Sunumlar olsun, standlar olsun, B2B eşleşmeleri olsun. Gerçekten güzel ve başarılı bir katılım. Çok yakın bir zamanda e-ticaret Gov.tr yani ETBİS'te raporlar açıklandı. ETBİS Gov.tr'den bütün e-ticaret işverenlerinin bunları okumalarını öneririm. Bugün pasta payı neredeyse %20'lere dayandı. Ama aynı zamanda e-ihracatta tabii ki bu rakamlarda değil, çok daha gerideyiz. Ben buradan işverenlere şunu önerebilirim. Artık e-ticarette gerçekten çok ileri noktalardayken e-ihracatta da buralara açıkçası koşmamız gerekiyor. Bu sebeple mutlaka ilgili birimlerden, sendikalardan, derneklerden destek alabilirler.